Biraz sola doğru gel Genco. Sol. Çıkartalım artık. Sağa doğru. Yok yok. Yerin tamam. Şimdi kafanı sağ tarafa doğru, benim senin solun sola doğru. Evet. Biraz aşağı doğru bak. Gözlerin baksın, tamam. Gözlerini kıs, evet, güzel böyle. Biraz kaldır kafayı. Bakayım. Kravatını düzelt Genco.
Fotoğraf makinesini ver.
İçeri sok hatta onu.
Fotoğraf makinesini ver. Fotoğraf.
Ha?
Fotoğraf makinesini ver. Fotoğraf makinesi.
Fotoğraf makinesini ne istiyorsun?
Fotoğraf makinesini ver.
Al. Yine sol yap biraz. Biraz daha sol. Evet. Sağa doğru bakacaksın. Benim kendi sol. Sağ. Kendi sağın, evet.
Şu ayağın duruşu nasıl?
Gözün. Biraz daha geri al. O uzattığını. Öyle değil mi? Evet. Şimdi yüzüne bakıyoruz.
Şu şeyin uzunluğu nasıl mezuranın?
Biraz daha kısalt onu. Kısalt. Kısalt, kısalt. Dizine gelinceye kadar geliyor. Evet, evet. Bir bakış. Biraz daha aşağı bakıyorsun. Yani tahminen şu tarafta bir adama bakıyorsun. Ve biraz alt böyle bakıyorsun. Evet, evet. Yani nefret etmiyorsun ondan ama biraz küçümseme var. Evet, evet. Şimdi yapacağın şey kafanı bu tarafa doğru, yani benim baktığım gibi şöyle bakıyoruz ya. Şöyle bakacaksın. Yani sol gözün yukarıda olacak. Şöyle.
Ha, kafa eğri abi.
Evet, hafif.
Bak bunun fotoğraf çekme şeyi de var, ona da basalım.
Biraz aşağı doğru. Evet, öyle öyle kal Genco.
Şu şapkanın şeyini de görün. Şöyle mi abi?
O kadar abartma, abartma, abartma. Normal, evet, derisi.
Ve sana söylediğim gibi bir bakmaya çalış. Yani bakıyorsun, ay bu adamlar ne yapıyorlar ya falan, bana bak. Evet, kal öyle. Tekrar bak aynı yere. Demin çok iyiydi Genco. Tekrar bak aynı şekilde. Evet, kal bakayım öyle. Evet, budur. Bunun fotoğraf çekmesi, kal orada.
Tamam, ben de dur fotoğraf.
O çalışmıyor demiştin.
Çalışıyor.
Kal, ben geleyim alayım.
Abi yok, dur.
Çekebiliyor musun?
Çektim. Sen de beni çek oradan. Al o açıdan sen de beni çek.
Tamam. Tekrar aynı yere gel. Evet.
Gördün mü?
Tamam mıdır? Okey kamera. Eşim nasılsın? Alo. İyi, Genco ile birlikteyiz. Efendim? Bilmiyorum, Genco ofise uğrayacak mıyız? İşim var. Evet, gelecek. Tamam. Işıkları kapatmanızı.